Milli mücadelenin kazanılmasının ardından Cumhuriyet rejimi kurulmuştu. Ancak çok partili hayata geçiş denemeleri hemen sonuç vermedi. Atatürk vefat ettiğinde Celal Bayar başbakandı. on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde olağanüstü toplanan meclis İsmet İnönü'yü Cumhurbaşkanı seçti. Bayar İnönü tarafından başbakanlığa atansa da birkaç ay içinde görevden çekilmek zorunda kaldı. İnönü döneminde İkinci Dünya Savaşı'nın ekonomiyi kötü etkilemesi ve savaşın sonunda totaliter rejimlerin yenilerek tüm dünyada demokrasi rüzgarı esmeye başlaması Türk halkında çok partili hayata geçme isteği uyandırdı. Mecliste de Celal Bayar, Refik Koraltan, Fuat Köprülü ve Adnan Menderes gibi C H P'li milletvekilleri parti içi muhalefet yapmaya başlamıştı. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü de on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte yayınladığı bayram mesajında ülkede halk iradesinin gelişeceğini açıkladı. Ardından bahsi geçen milletvekilleri dörtlü takrir olarak anılan ve yurttaşların hak ve hürriyetlerinin kanunlara uygun olarak sağlanmasını, meclis denetiminin anayasanın öngördüğü şekilde yapılmasını, parti çalışmalarının demokratik esaslara göre yeniden düzenlenmesini isteyen bir önergeyi yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beşte Cumhuriyet Halk Partisi Meclis grubuna sunarak fitili ateşledi. Menderes'e göre bu önerge dört arkadaşın fikirlerinin bir özüydü ve önergenin amacı da anayasa hükümlerinin uygulanmasını istemekten başka bir şey değildi. Ancak verilen önerge hükümette fırtınalar kopmasına neden oldu. İnönü Çankaya Köşkü'nde bir değerlendirme toplantısı yaptı. Toplantıda takririn reddedilmesine karar verildi. Dörtlü takrir on iki Haziran bin dokuz yüz kırk beşte C H P grup toplantısında takrircilerin isteği olan açık oturumun aksine kapalı oturumla hararetli bir şekilde tam yedi saat tartışıldı. Menderes hem önergeyi açıklamaya hem de yapılan eleştirilere ve sataşmalara cevap vermeye çalışmıştı. Bayar bu görüşmelerde Menderes'in savunmasını sonraları Başvekilim kitabında şöyle değerlendirmektedir. Adnan Menderes'in bir başka güçlü yanını tanıdım. Saldırılardan yılmıyor, sinirlerini bozmuyor, içinde fikir varmış gibi görünen demagojik sözlerin parlak balonlarını bir cümleyle patlatıp söndürüyordu. Apaçık görünüyordu ki Adnan Menderes iyi bir polemikçidir. Adnan Menderes ise sonraki yıllarda yaptığı bir konuşmada yedi saat bize küfür yağdırdılar demiştir. Başbakan Saraçoğlu önergenin geri alınması fikrinde ısrar etse de takrir sahipleri önergeyi geri almayınca oylama yapıldı. Önergede imzası olan dört milletvekili dışında oturuma katılan diğer milletvekillerince önerge reddedildi. İstanbul'un zengin iş adamlarından biri olan Nuri Demirağ on sekiz Haziran'da Milli Kalkınma Partisi'ni kurdu. Hükümet bu partinin kurulmasına izin vermekle muhalefet partilerinin varlığını kabul ettiğini fiilen ortaya koydu. Bu sırada C H P içinde devam eden tartışmalar sonucu yirmi bir Eylül bin dokuz yüz kırk beş tarihinde Başbakan Şükrü Saraçoğlu başkanlığında toplanan C H P Divanı, Aydın Milletvekili Adnan Menderes ve Kars Milletvekili Fuat Köprülü'nün hareket ve faaliyetlerini C H P'nin hareket ve faaliyetlerine zıt gördüğünden bu iki milletvekilinin C H P'den ihracına karar verdi. Buna tepki olarak Celal Bayar milletvekilliğinden istifa etti.
İnönü bir Kasım'da yaptığı konuşmada antidemokratik kanunların değiştirileceğini vaat ederek muhalifleri bir parti olarak ortaya çıkmaya çağırdı. yirmi yedi Kasım'da Refik Koraltan, Vatan Gazetesi'ne verdiği Menderes ve Köprülü'yü destekleyen demecinden dolayı ihraç edildi. Bunun ardından Celal Bayar C H P'den de istifa etti ve böylece yeni bir parti kurulmasının yolu açıldı. Artık kamuoyu bu yeni partiyi bekliyordu. Celal Bayar bir Aralık'ta yaptığı basın toplantısıyla yeni bir parti kuracaklarını açıkladı. Bunun ardından Cumhurbaşkanı İnönü dört Aralık'ta Celal Bayar'ı köşke kabul etti. Yeni parti programında Atatürk ilke ve inkılaplarından ödün verilmemesi, irticai faaliyetlere fırsat verilmemesi ve dış politika konusunda hükümetle ihtilafa düşülmemesi konularında anlaşıldı. Böylece Demokrat Parti yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Celal Bayar liderliğinde Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan tarafından kuruldu. Demokrat Parti programında hakim düşünce demokrasi ve liberalizmdi. Liberalizm programda hem özgürlükler yönünden hem de ekonomik yönden kabul edilmişti. Parti halk tarafından çabuk sahiplenildi ve Demir Kırat şeklinde anılmaya başladı. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz kırk altı Cuma günü toplanan C H P Meclis Grubu, belediye seçimlerinin Eylül ayından Mayıs ayına çekilmesine karar verdi. Bunun üzerine yirmi sekiz Nisan'da Demokrat Parti Genel Merkezi'nde bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda seçimlerin öne alınmasına henüz parti teşkilatlanması tamamlanmadığından karşı çıkıldı. Menderes bu kararı millet iradesinin gerçekleşmesini engellemeye yönelik bir hamle olarak değerlendirdi. Demokrat Parti yirmi altı Mayıs'ta yapılan seçimlere katılmadı. Cumhurbaşkanı İnönü Demokrat Parti'yi seçimlere katılmama kararından dolayı vatana ihanetle suçladı. Seçime katılan Milli Kalkınma Partisi ise açık oy gizli sayım usulüyle yapılan seçime hile karıştığı gerekçesiyle oylama devam ederken seçimlerden çekildi. Seçime katılım oranı bir hayli düşüktü. Bu da Demokrat Parti'nin gücünü göstermişti. Artık halk değişim istiyordu. C H P ise dört yıl daha iktidarda kalmak için seçimleri öne alarak muhalefeti hazırlıksız yakalamak istiyordu. Bu sebeple Ekim bin dokuz yüz kırk yedide yapılacak milletvekili seçiminin yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz kırk altıda yapılmasına karar verildi. D P, partinin kapatılması, tekrardan tek partili rejime dönülmesi gibi olaylar gündeme geldiğinden seçime katılma kararı aldı. Ülke bir anda seçim atmosferine girdi. Büyük seçim kampanyaları başlatıldı. D P bir yandan yüksek katılımlı mitingler yapıyor, diğer yandansa popüler isimleri partiye kazandırıyordu. Bunlardan biri de Mareşal Fevzi Çakmak'tı. C H P iktidarından sıkılan halk her yerde demokratları bağrına basıyordu. Ancak seçim adil ve demokratik bir seçim olmayacaktı. Çünkü yasaya göre açık oy gizli sayım yapılacaktı. Seçmen oyunu sandığa atmadan hükümetin görevlendirdiği sandık başındaki memurlara göstermek zorunda kalacaktı. yirmi bir Temmuz'da yapılan seçimlere birçok hile karıştı ve sonuçta C H P'den üç yüz doksan bir, D P'den altmış iki, bağımsızlardan da on iki milletvekili çıktı. Demokrat Parti mecliste azınlık olsa da millet desteği arkasındaydı. Bu yüzden haksızlıklara rağmen mücadeleden vazgeçmediler. on sekiz Aralık bin dokuz yüz kırk altı günü meclisteki bütçe tartışmalarında Adnan Menderes söz alarak uzun bir konuşma yaptı.
Ardından Başbakan Recep Peker eleştirilere cevap vermek yerine Menderes'i psikopat diyerek hedef aldı. Bunun üzerine D P grubu meclisi terk etti. Cumhurbaşkanı İnönü yirmi altı Ağustos'ta Celal Bayar ve Fuat Köprülü ile görüşerek demokratları meclise dönmeye ikna etti. Başbakan Recep Peker sert tabiatı yüzünden partide eleştirilmeye başlandı. İnönü'nün de desteğini yitiren Peker başbakanlıktan ayrılmak zorunda kaldı ve yerine on Eylül bin dokuz yüz kırk yedide Hasan Saka hükümeti kuruldu. Saka hükümetinin muhalefetle ilişkileri daha ılımlı oldu. Demokrat Parti'deki bazı kişiler bu ılımlı havayı istemiyor, C H P'ye karşı katı muhalefet yapılmasını istiyordu. İşte bu kişiler bin dokuz yüz kırk sekiz Temmuz ayında Fevzi Çakmak önderliğinde Millet Partisi'ni kurdu. Seçim tarihi on dört Mayıs bin dokuz yüz elli olarak belirlendi ve partiler coşkulu bir hazırlığa başladı. bin dokuz yüz elli yılının Nisan ayında Recep Peker ve Mareşal Fevzi Çakmak gibi iki önemli isim vefat etti. Recep Peker'in cenaze töreni sessiz sedasız gerçekleşmişken Fevzi Çakmak için düzenlenen cenaze töreninde olaylar çıktı. Siyasi tansiyonun yükseldiğini gören iki parti de seçim propagandalarını daha sakin yapmaya başladılar. Buna rağmen halk seçim kampanyalarına yoğun ilgi göstermeye devam etti. Meydanlar dolup taştı. Nihayet seçim günü geldi. C H P kazanacağına kesin gözüyle bakıyordu ama sonuçlar pek istedikleri gibi çıkmadı. Demokrat Parti'nin oy oranı yüzde elli üçü aşarken C H P yüzde kırkı geçemedi. Bu sonuçla D P dört yüz sekiz, C H P altmış dokuz milletvekilini meclise soktu. yirmi yedi yıllık C H P iktidarı girdiği ilk gerçek anlamda demokratik seçimde ağır bir mağlubiyetle sona eriyor ve Adnan Menderes liderliğinde Demokrat Parti dönemi başlıyordu. Bu seçim Beyaz İhtilal olarak adlandırılacaktı. Gelecek videomuzda Demokrat Parti dönemi ve yirmi yedi Mayıs darbesinden devam edeceğiz. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.